Aha benim evim. Bu nasıl bir evim var? Evimi beğendiniz mi? Hey, aile fotoğrafım. Hangisi benim acaba? Benim büyük bir ihtimal. Çok yakışıklıyız.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Bakın uyuyor. Oha, ne oldu?
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Ha? He. Abi vallahi topum kaldı. Abi vallahi topum kaldı içeride.
O ne lan, dabbe mi?
Video kastı. Video leş gibi gözüküyor. Şimdi bir daha çekeceğiz. Arkadaşlar, şimdi öncelikle neden uçtuğumuzu anladım. Oyunda bug var şimdi, iyi izleyin arkadaşlar. Ha, nereden gördü bizi? Manyak, gelme. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunun üstüne zıplayalım. Sonra buradan çatıya zıplayalım. Bildiğim şeyi yapamıyorum. O kadar yani. Tamam, buraya. Alalım. Arkadaşlar, bu değişiğin süpürgesi var. Gördüğünüz kırmızı anahtar aslında kırmızı anahtar değil. Kırmızı kapının değil. Ben hemen birinci bölüm bitti diye mutlu olmuştum. Ya bu nasıl araba sürmektir hem ya? Arabam da hiç güzel değilmiş. Bunu buraya koy. Koyamadım. Koy. Bu adam ne yapıyor? Tuvaletini mi yapıyor? Evet, burayı 20 kere çektim.
Evet, her şeyimizi aldık, gidiyoruz. Aha, eşyalarımız burada. Şimdi bekle. Bekle oğlum sen.
Run.
Aha, kaç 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 kaç. Dur lan beni. Wow, uçuyorum. Uçuyorum. Oyun takıldı. Neresi? Beni çağırıyor.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim. Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim, sevincimden uçarak uça uça gelirim.
Anam kaza yapmış. Kaza yapmış. La CJ'nin sokağı burası. Aa, beyaz ışık. Kardeş gel bak, burada cennet var. Neredesin? Ağlıyor. Garibim, bu da çok acılar çekmiş. Allah her şeyi yapın. Allah'ım yarabbim, bir video çekeceğiz. Aha açıldı. Bakalım. Şimdi çatı katında. Oo, kırmızı anahtar bulduk. Aa, vurma bana. Aa. Ahan.
Şimdi bak. Burası benim odam. Bu benim klavyem.
Al git klavyeni Allah aşkına.
Bu benim masam.
Tamam. Tamam, al git klavyeni.
Benim fıs.
Onu kullanmıyorum bile. Allah Allah.
Masa benim masa.
Bana ne?
Aldım ücretini.
Kardeşim onu koyar mısın?
Masa ücreti aldım.
Koy onu bak. Aa. Keşke fenerimiz de olsaydı. Bunu koyak buraya. Oo, çok korktum. Öcü müsün kardeş sen?
2,000 years later.
Aha. Ya hayır ya, nasıl düştün sen ya? Nasıl? Ya geldi. Böcek. Yaptım be. Tamam. Gelmeden çıkalım. Aha. Lan. La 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 la.
Run.
Kaç la kaç. Çık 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 geliyor. Lan kapı yok. Ha yeşil mavi turuncu lan. Hoş lan. Hoş lan. Aha bölüm 2. Aha lan. Ayağımızdaki çorap falan gitmiş, yaralanmışız. Aa. Abi kapı var. Lan. Aa, havalandırma var. Ses geldi. Ana biz şeydeyiz ya, hala alttayız. Aa, kapı açıldı şimdi. Ben buradan çıkmam ki. Faruk'tu. Bir sözü vardır.
Dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Neydi? Ney Faruk'tu? Ney Faruk'tu ya? İsmini unuttum.
Bob Marley Faruk.
Ama beyaz ışık. Ahan yine gitti. Dışarıya çıkıyoruz. Ahan. Çık. Burası başka bir yer. Başka eve mi geldik? Ya neighbor var. He. Çılgın atladı lan.